Merhaba sevgili çocuklar. Dönüşümler iki adlı videomuzda düzlemde dönme dönüşümünü ve bileşke dönüşümleri anlatacağım sizlere. Şimdi e, dönme dönüşümünü şu şekilde gösterebilirim şekil üzerinde. E, P noktasını e, düzlemde çemberde şurada teta açısı yapacak şekilde bir P noktası seçiyoruz. X virgül Y olacak şekilde. Şimdi bu X virgül Y noktasını beta kadar e, döndürüyorum. Nokta e, sabit kalmak üzere, orijine uzaklığı sabit kalmak üzere evet, beta e, derece kadar döndürdüm. Pozitif yönde döndürüyorsam yukarıya doğru, negatif yönde döndürüyorsam aşağıya doğru döndürüyoruz. Dolayısıyla yeni oluşan e, noktamızın açısı teta artı beta olmuş oluyor çocuklar. Gördüğünüz gibi değişiyor. Ve biz bu P noktasından e, alfa beta kadar döndürerek geldiğimiz P noktasını R B beta e, parantez içinde P noktası şeklinde gö- gösteriyoruz. Beta kadar P noktasını döndürüyoruz anlamına geliyor bu R harfi dönme e, sembolü çocuklar. Şimdi P noktasını orijin etrafında pozitif yönde beta açısı kadar döndürdüğümüzde şu noktaya gelmiş oluyoruz. Bu noktayı şöyle hesaplıyoruz. E, B, beta açısının kosinüsüyle P noktasının x'ini çarpıyorsunuz. Eksi y'si ile sinüs beta'yı çarpıyorsunuz. Bu bizim x bileşenimiz oluyor. Birazcık formülü uzun bunun. Sonra e, ters çeviriyoruz. X ile beta'nın sinüsü çarpılıyor. Y ile beta'nın kosinüsü çarpılıyor. Bu sefer de topluyoruz iki ifadeyi. Bu da bize e, y bileşenini vermiş oluyor. Dönme sonucunda oluşan noktanın y bileşenini vermiş oluyor. E, buradaki kosinüs betaları, sinüs betaları hesaplayacağımız için bu aşamada biraz e, fazla işlem yapmış olacaksınız. Şimdi A noktasını üç virgül eksi bir noktası olarak bize vermişler. Orijin etrafında pozitif yönde otuz derece döndürmemiz isteniyor. Şimdi ne yapacağız? R otuz derece hangi noktayı döndürüyoruz? üç virgül eksi biri döndürüyoruz. Bize bunu soruyor. Ne yapıyoruz? X ile yani üç ile önce açının kosinüsünü çarpıyoruz. Araya eksi işareti yazıyoruz. Y'si ile yani eksi bir ile de sinüsünü çarpıyoruz. Sinüs otuz yazdık. Bu bizim x bileşenimiz. Virgül. Şimdi de ters çeviriyorum. üç ile sinüs otuzu çarpıyoruz. E, artı y'si ile yani eksi bir ile de kosinüs otuzu çarpıp onları toplayacağım. Şimdi x ve y bileşenlerini böylece bulacağız. Kosinüs otuz kök üç bölü ikiye eşit çocuklar. Onun yerine kök üç bölü iki yazdık. Eksi ile eksinin çarpımı artıya eşit. Sin otuz da bir bölü ikiye eşit. Onun yerine de bir bölü iki yazdım. Bu x bileşenimiz. Şöyle koordinatlarımızı biraz sonra düzenli yazacağız.
Şimdi e, sin otuz bir bölü ikiye eşit. O yüzden buradan üç bölü iki geldi. Eksi bir ile de cos otuzu çarptım. Oradan da kök üç bölü iki geldi. Şimdi e, noktamızı biraz daha düzgün yazarsak eğer paydalarını e, eşit olduğu için toplayıp yazalım. üç kök üç artı bir bölü iki x bileşenimiz oldu. üç eksi kök üç bölü iki de y bileşenimiz oldu. Dolayısıyla dönme sonucunda geldiğim nokta e, orijin etrafında pozitif yönde otuz derece döndükten sonra geldiğim nokta bu nokta olmuş oluyor. Evet, ikinci sorumuzda örnek yedide analitik düzlemde A noktasını iki virgül kök üç noktası olarak vermiş. Orijin etrafında pozitif yönde yine altmış derece döndürüyorum. Hangi noktaya geliriz diye sormuş. Hemen R altmış dereceyi yazdık. Noktamız ikiye kök üç. Hemen formülümüzü yerleştirelim. iki ile cos altmışı çarpıyorum. Eksi kök üç ile de sin altmışı çarpıyorum. Bu benim x'im olmuş oluyor. Virgül. Şimdi ters çevireceğim. iki ile sin altmışı çarpıp artı kök üç ile de cos altmışı çarpıp bunları toplayacağız. Şimdi işlemleri düzenleyelim. Cos altmış bir bölü ikiye eşit. iki çarpı bir bölü iki eksi kök üç çarpı sin altmış da kök üç bölü ikiye eşit. Virgül iki çarpı sin altmış kök üç bölü iki idi. Artı kök üç çarpı cos altmış da bir bölü iki idi. Düzenlediğimiz zaman buradan e, işlemi yaptığımız zaman e, üç bölü iki buradan gelecek. iki bölü iki de buradan gelecek. Çıkardığım zaman eksi bir bölü ikiyi bulmuş olacağım. Virgül e, yukarıda da e, paydaları eşit zaten. iki kök üç ile kök üçü topladık. üç kök üç bölü iki gelmiş olacak. Noktamızı bu şekilde hesaplıyoruz. Birazcık işlemi uzun. Şuradaki açıları yerlerine yazdığımız için ama e, formülü bilirseniz sonucu doğru bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi kırk beş derece döndürdüğüm A ve B noktasını ve bu noktaya e, karşılık geldi noktam. A ile B'yi bulup toplayacağız şimdi biz buradan. Evet, e, şimdi formülümü yazıyorum. A çarpı e, cos kırk beş ile başladık. Eksi B çarpı sin kırk beş. Bu bizim e, birinci bileşenimiz. Virgül yine A ile ters çeviriyorum. Sin kırk beşi çarptım. E, artı B ile de cos kırk beşi çarptım. Bu cos kırk beşler sin kırk beşler birbirine eşit olduğu için Karşılığını da yazalım. Ee, buradaki sin kırk beş ile cos kırk beşin ikisi de birbirine eşit, kök iki bölü iki olduğu için kök iki bölü iki parantezini aldım. Buradan a eksi b geldi. Virgül yine kök iki bölü iki parantezini alırsak buradan da a artı b'yi bulmuş olacağız. Şimdi karşıdaki koordinatlarla eşleştirelim bu birinci taraftaki koordinatları. Ee, kök iki bölü iki çarpı a eksi b'nin değeri eksi iki kök iki çıktı. Kök ikiler birbirini götürdüler. Buradan a eksi b'yi eksi dört bulmuş olduk. Yine ikinci bileşenleri de y'leri de birbirine eşitlerseniz eşittir kök ikiden. Kök ikiler birbirini götürdü. A artı b'yi de iki bulmuş oluruz. Hemen a eksi b eşittir dördü de e, yanına eksi dördü de altına yazıyorum. Taraf tarafa topladım. B'ler gitti. iki a eşittir eksi ikiden a'yı eksi bir bulmuş olduk. Devam ediyorum. A yerine e, a artı b eşittir iki denklemini alacağım. A yerine eksi bir yazıyorum. Ve buradan b'yi çektiğimizde b'yi de üç bulmuş olduk. Şimdi a ve b'nin toplamı soruluyordu bize. O zaman eksi bir artı üçten sonucumuz da iki gelmiş oluyor. Şimdi bir notumuz var. Zaten test sorularının çoğunda da gelen sorularda bu dönmelerden daha çok karşımıza çıkar çocuklar. doksan derece döndürdüğümüzde, yüz seksen derece döndürdüğümüzde, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derece döndürdüğümüzde hangi noktaları elde ediyoruz? Onları söyleyen bir notumuz var burada. Orijin etrafında pozitif yönde döndürmeler yalnız bunlar, dikkat edelim. Şimdi doksan derece döndürdüğümüzde noktamız nasıl bir değişikliğe uğruyormuş bakalım. E, Y'yi eksiyle çarpıp x'in yerine yazıyoruz. X'i de olduğu gibi y'nin yerine geçiriyoruz. Ne yapıyormuşuz? Bir daha bakalım. X virgül y iken bizim koordinatlarımız y'yi eksiyle çarpıp başa yazıyormuşuz. X'i de olduğu gibi y'nin yerine yerleştiriyoruz. Dolayısıyla doksan derece pozitif yönde dönme sonucunda oluşan noktamız bu nokta. Şimdi diğerlerini ezberlemeseniz de olur çocuklar. Çünkü bir doksanı bir daha doksan döndürürseniz, aynı işlemi uygularsanız yüz seksen derece dönmüş olur. Bakın uygulayalım şimdi. X'i eksiyle çarptım. Eksi x oldu. Bunu başa geçirdim. Eksi x yazdım.
Olduğu gibi eksi y'yi de y yerine yazdık. Yer değiştirmiş olduk. Yine bir doksan derece döndürürsem hemen e, aynı işlemi tekrarlıyorum. Eksi y'yi eksiyle çarptım, başa aldım. Eksi x'i olduğu gibi e, y'nin yerine yazdık. Bir daha doksan derece döndürürsem de üç yüz altmış dereceye gelirim. Dolayısıyla eksi x'i eksiyle çarptım, artı x oldu. Başa geçirdim. Y'yi de e, yan tarafa geçirdik. Dolayısıyla üç yüz altmış derece dönmede, e, bunu daha önce trigonometri dersinde de incelemiştiniz, öğrenmiştiniz. Tam üç yüz altmış derece döndüğümüzde yine aynı noktaya geldiğimiz için bakın x y noktasını tekrar bulmuş olduk. Şimdi doksan derece dönmeyi bir tek ezberlerseniz diğerlerini ona göre yapabilirsiniz. Tabii ki bu pozitif dönmeler için. Mesela pozitif yönde değil de negatif yönde doksan derece dönersek, pozitif yönde doksan döndüğümde bu noktaya geliyorum. Ama negatif yönde doksan derece döndüğümde normalde pozitif yönde giderken iki yüz yetmişe gelmiş oluyorum. Şimdi şuraya da yazalım. Negatif yönde doksan derece gidilirse dönmede pozitif yöndeki iki yüz yetmiş dereceye geldiğimiz noktaya gelmiş oluyoruz. Negatif yönde doksanda gidersem, pozitif yönde iki yüz yetmiş derecede gidersem aynı yere gelmiş oluyoruz çocuklar. Şimdi bunlarla ilgili, bu öğrendiğimiz bilgilerle ilgili sorular çözelim beraber. Şimdi üç virgül eksi iki noktası orijin etrafında pozitif yönde aşağıda verilen açılar kadar döndürülürse hangi noktalar elde edilir demiş. Şimdi alıyorum noktamı üç virgül eksi iki, doksan derece dönmede e, y'yi eksiyle çarpıp başa geçiriyorduk. Artı iki olarak geçirdim. üçü de olduğu gibi y yerine yazıyorduk. Geldiğimiz nokta iki virgül üç noktası. Şimdi yüz seksen derece döneceğim zaman bu doksan derece döndürdüğümü bir kez daha doksan derece döndürüyorum çocuklar. Şimdi eksi üçü eksiyle çarpıp başa aldım. Eksi üç oldu. üçü eksiyle çarpıp başa aldım. Eksi üç oldu. ikiyi de olduğu gibi sağa yazdım. Dolayısıyla eksi üç virgül iki noktasına gelmiş oldum. Şimdi yüz sekseni de aslında kolay bir şekilde yapabilirsiniz çocuklar. doksanı bulup oradan bir daha doksan yapmanıza gerek yok. Buradaki noktanın hem x'ini hem de y'sini eksiyle çarptığınızda siz yüz seksen derece döndürmüş oluyorsunuz o noktayı. Şimdi biz şöyle birim çember üzerinde bir nokta görelim. Ee, bunun x'i de a, y'si de b olsun. Dolayısıyla ben bunu tam yüz seksen derece döndürürsem, yüz seksen derece döndürmeden sonra e, x'i ve y'si ikisi de negatif bir duruma geleceği için her ikisini de eksiyle çarpmış oluyorum gördüğünüz gibi. Her iki bileşeni de eksiyle çarparsanız yüz seksen derece döndürmüş oluyorsunuz, e, diyebiliriz.
Devam edelim. iki yüz yetmiş derece döndüreceğim. Şimdi iki yüz yetmiş derece döndürmede de bir kere doksan derece döndürüp onu eksiyle çarparsanız da iki yüz yetmiş dereceyi bulursunuz çocuklar. Çünkü doksan ile iki yüz yetmiş gördüğünüz gibi birbirinin tam yüz seksen derece dönmüş hali. Önce bir doksan derece döndürüyorum bunu. Eksi ikiyi eksiyle çarptım. Artı ikiyi başa aldım. üçü de olduğu gibi yana geçirdim. Bu doksan derece dönme. doksan derece dönmeyi bulduktan sonra onun her ikisini de eksiyle çarptığınızda da iki yüz yetmiş derece dönmeyi bulmuş oluyoruz. üç yüz altmış derece zaten kendisini veriyordu bize. Oradan üç virgül hemen eksi iki diyebilirsiniz. Evet, şimdi e, otuz altmış, e, pardon, e, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış e, kolay dönmelerde orada formül yazmadan hemen hesapladık. Ama otuz derecede ve kırk beş derecede mutlaka bizim formülü uygulamamız gerekiyor. Şimdi üç virgül eksi iki idi. Formülümüz ne? üç ile cos otuzu çarpıyorum. otuz derece dönmeyi buluyoruz şimdi. R otuz derece hangi noktayı döndürüyoruz? üçe eksi iki noktasını. Şimdi üç ile cos otuzu çarptım. Arada eksi var ilk e, x'i yazarken. Sonra buradan da eksi iki ile sin otuzu çarpıp yazıyorum. E, virgül. Şimdi tam ters çevireceğim. E, üç ile cos otuzu çarpmıştım. üç ile sin otuzu çarpıyorum. Araya artı işareti koydum. Eksi bir ile de pardon eksi iki ile de e, cos otuzu çarparak formülümüzü yazmış olduk. Şimdi düzenleyelim, sayılarımızı yazalım yerine şu cos otuzu. E, cos otuz kök üç bölü ikiye eşit. üç çarpı kök üç bölü iki eksi eksi ile çarpıldı, artıya dönüştü. Sin otuz da bir bölü ikiye eşit, onu yazdık. Hemen burada sin otuza bir bölü iki yazdım. Ee, eksi iki çarpı cos otuz yerine de kök üç bölü iki yazdık. Şimdi düzenliyorum. E, paydaları zaten eşit biçimde çıktı. Hemen üç kök üç artı bir bölü iki ilk bileşenim, x bileşenim, apsisim. İkinci e, ordinatımda, ikinci bileşenimde e, üç eksi iki kök üç bölü iki bulunmuş oldu. Noktamızı otuz derece döndükten sonra pozitif yönde döndürdüğümde bulduğum nokta burası olmuş oluyor. Şimdi kırk beş derece döndürüyorum. Hemen e, R kırk beş dereceyi yazdık. Hangi noktayı? üçe eksi iki noktasını döndüreceğim. E, üç ile cos kırk beşi çarptım. Eksi, eksi iki ile sin kırk beşi çarptım.
Virgül üç ile sin kırk beşi çarptım. Artı eksi iki ile cos kırk beşi çarptım. Bunları toplayacağım şimdi. E, cos kırk beşte sin kırk beşte kök iki bölü ikiye eşit. O zaman üç kök iki bölü iki eksi ile eksiyi çarptık, artı bulduk. Buradan da iki kök iki bölü iki gelmiş olacak. İkinci bileşenimizi hesaplıyorum. üç çarpı kök iki bölü iki eksi iki çarpı kök iki bölü iki sonucunu bulmuş olacağız. Düzenleyelim. üç kök iki ile iki kök ikiyi topladık. beş kök iki bölü ikiye üç kök ikiden de iki kök iki çıkarsa kök iki bölü iki noktası gelmiş olacak. Dönme sonucunda oluşan noktayı bulmuş oluyoruz böylece. Şimdi bileşke dönüşüm neye deniyor çocuklar? Bileşke dönüşüm koordinat düzleminde öteleme ve dönme dönüşümlerinin birden fazla uygulandığı dönüşümlere bileşke dönüşüm deniyor. Mesela iki kere öteleme ya da bir öteleme bir dönme ya da iki kere dönme olabilir. Bunların iki kere ya da birden fazla uygulandığındaki dönüşümlere bileşke dönüşümler deniyor. Şimdi bir örnek yapalım bileşke dönüşümle ilgili. Analitik düzlemde bu noktayı eksi ikiye dört noktasını A noktasını alıp x ekseni üzerinde bir birim sağa, y ekseni üzerinde iki birim aşağı öteliyoruz. Önce bir öteleme yapılıyor bakın. Sonra ötelemeden sonra da o noktayı, ötelenen noktayı orijin etrafında negatif yönde, negatif yönde çok önemli, iki yüz yetmiş derece döndürüyoruz. Dolayısıyla hem öteleme hem dönme yaptığımız için bu bileşke dönüşümü olmuş oluyor. Şimdi eksi iki virgül dördü bir birim sağa dediği için artı bir x'ini arttırıyorum. Y ekseni üzerinde de iki birim aşağı dediği için iki ile çıkartıyorum y'sinden. O zaman oluşan yeni nokta yani B noktası eksi iki artı bir virgül dört eksi ikiden yeni oluşan noktamız eksi bir virgül iki noktası olmuş oldu. Şimdi ben bunu şöyle birim çember üzerinde göstereceğim çocuklar. iki yüz yetmiş derece negatif yönde döndürüyorum. Şimdi iki yüz yetmiş derece negatif yönde dönmek demek pozitif yönde doksan derece dönmeyle eşdeğer. Dolayısıyla ben pozitif yönde doksan derece döndürürsem bu noktayı zaten cevabı da bulmuş oluyorum. Şimdi doksan derece dönmede ne yapıyorduk? Bunu eksiyle çarpıp başa yazıyorum. Ee, X olan bileşeni de olduğu gibi Y yerine yazıyordum. Dolayısıyla benim e, sonucumda e, B noktasının orijin etrafında negatif yönde iki yüz yetmiş derece döndürüldüğünde eksi ikiye eksi bir noktasına karşılık geldiğini bulmuş olduk.
Evet, yine bir bileşke dönüşüm var karşımızda. Çünkü önce bir dönme e, dönüşümü uygulanmış, sonra da öteleme e, hangi nokta elde edilir diye sorulmuş bize. Hemen bakıyorum, altmış derece dönme sonucunda oluşan noktayı şimdi bulalım. R altmış derece hangi nokta dönüyor? Eksi ikiye kök üç noktası dönüyor. Hadi bunu hesaplayalım şimdi hep beraber. Eksi iki ile kos altmışı çarptık. Eksi kök üç ile sin altmışı çarptık. E, bu x bileşenimiz oldu. Şimdi tam tersini yapıyorum. Eksi iki ile sin altmışı çarpacağım. Artı kök üç ile de kos altmışı çarpıp toplayacağım. Şimdi birinci dönme dönüşümümüzden sonra oluşan e, nokta şu olacak. Kos altmış yerine e, bir bölü iki yazdık. Kök üç çarpı sin altmış yerine de kök üç bölü iki yazdık. Devam ediyorum. Sin altmış yerine kök üç bölü iki yazdık. Artı kök üç çarpı kos altmış yerine de bir bölü iki yazdık. Düzenleyelim şimdi buradan. Paydayı e, şuradan kök üç ile kök üçün çarpımında üç bölü iki. E, buradan da eksi iki bölü iki geldi. E, eksi iki bölü iki ile üç bölü ikiyi topladık. Eksi beş bölü iki geldi. Yan taraftan da e, eksi iki kök üç ile artı kök üçü topladığımızda bulduğumuz sonuç eksi kök üç bölü iki oluyor. Oradan da eksi kök üç bölü iki sonucunu bulmuş oluyoruz. Şimdi bu bulduğumuz e, nokta bizim altmış derece döndürdüğümüzde geldiğimiz nokta. Sonra da bu noktaya x ekseni üzerinde iki birim sola öteliyorum. Yani iki birim çıkartacağım x'inden. Y ekseni üzerinde de üç birim aşağı öteliyorum. Dolayısıyla bu aşağı ötelediğim için de üç birim de e, y'sinden çıkartacağım. Şimdi düzenleyelim bunun e, sonucunu. Eksi beş bölü ikiden ikiyi çıkartacağım. Eksi kök üç bölü ikiden de üçü çıkartıp düzenleyeceğim. Hemen işlem yapalım. Payda eşitleyelim. Eksi dört geldi. Eksi beş ile topladım. Eksi dokuz bölü ikiye virgül. E, buradan da eksi altı gelmiş oldu. Eksi kök üç eksi altı bölü iki sonucu gelmiş oldu. Dolayısıyla önce dönme dönüşümünü uyguladım. Sonra çıkan noktaya da öteleme yaptım. Bize belirtilen e, uzunluklarda, e, birimlerde. E, sonucu da böylece bulmuş oluyoruz. Evet, on ikinci sorumuza bakalım. Yine analitik düzlemde bir A noktasını x ekseni üzerinde iki birim sola öteliyorum. O zaman e, apsisinden iki birim çıkardım. Y ekseni üzerinden de iki birim yukarı öteliyorum. E, dolayısıyla ordinatına da iki eklemiş oldum yukarı ötelediğim için. Oluşan noktaya B diyelim. B noktasını e, iki eksi ikiye Eksi üç artı iki şeklinde öteledik. Oluşan noktamız ikiden iki çıktı sıfıra eksi bir noktası olmuş oldu. Şimdi bu oluşan noktayı da orijin etrafında negatif yönde altmış derece öte, e, döndürüyorum çocuklar. Bu çok önemli. Negatif yön demesi çok önemli. Yani buraya eksi altmış dereceyi yazıyoruz. Derecede biraz sıfır gibi oldu. Tekrar yazayım. Eksi altmış derece noktamızda sıfıra eksi bir noktası. Şimdi eksi altmışı kullanarak formülümü oluşturacağım. sıfırla cos eksi altmışı çarptık. Ee, eksi, eksi bir ile sin eksi altmışı çarptım. Ee, virgül devam ediyorum. sıfırla sin eksi altmışı çarpıyorum. E, artı, araya artı işareti. Bu sefer de eksi bir ile cos eksi altmışı çarpıyorum. Hadi düzenleyelim şimdi. sıfırla çarptığım için şurası sıfır oldu. E, sin altmışın e, sin tek fonksiyon olduğu için eksiyi önüne atacak. E, üç tane eksi gelmiş oluyor. Dolayısıyla eksiyle başlayacak e, sayımızın işareti eksi. Sin altmışta kök üç bölü iki olduğu için hemen apsisi kök üç bölü iki çıkmış oldu. Virgül. E, burası yine sıfıra eşit oldu. Onu hesaplamamıza gerek yok. E, kosinüs eksiği çift fonksiyon olduğu için yutacak. Buradan kos altmıştan bir bölü iki gelecek. Bir de önündeki eksiyle de çarpıldığında eksi bir bölü iki bulacağız. Dolayısıyla noktamı eksi kök üç bölü ikiye eksi bir bölü iki olarak böylece bulmuş oluyorum.